Yasakların da kalkmasıyla birlikte burada müthiş bir yoğunluk meydana geldi. Ülkenin, yani Türkiye'nin her yerinden misafirlerimiz sahillere akın ettiği için buradan Mersin sahillerimiz de aynı şekilde rağbet görüyor. Yani görmüş olduğunuz gibi çok müthiş bir yoğunluk var. Burada kafeterya hizmetlerimiz var, restoran hizmetlerimiz var. Plajımız mavi bayraklı. Mavi bayrağı almak için 33 kriteri de yerine getirerek mavi bayrak aldık. Burada engelli vatandaşlarım için engelsiz rampa projemiz var. Sahilimiz temiz, sürekli temizlik yapıyoruz. Vatandaşlarımızı, misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Personellerimiz çoğu üniversite öğrencisi, çoğu eğitimli insanlar, insan ilişkilerini çok iyi becerebilen bireyler.
Müşteriyle misafirlerimizle ilişkileri gerçekten çok sıcakkanlı. Bu açıdan bununla ilgili çok övgü alıyoruz ve bunlar da bizi memnun ediyor.
Neden burayı tercih ettim? Bir kere Mersin'i seviyorum ve Mersin gittikçe gün ve gün gelişen, belediyenin de sayesinde gün ve gün gelişen bir yer. Plajlarını da çok seviyorum. Her türlü imkan var gördüğüm: duş, kabin, ondan sonra can kurtaran olması çok iyi. Çoğu plajda yok, sahilde yok. Başka yerlerde gittiğimde. Denizi de temiz, plajı da temiz ve ilgileniyorlar. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. O yüzden gayet memnun bir şekilde geldim. Memnun da oldum. Yani güneş de almıyor burası iyi. Gölgede oturuyoruz. Rahatız yani. Kafeyi de beğendim. Göründüğü üzere ben temiz görüyorum. Yani mavi bayrağı hak eden bir yer bence.
Yani Mersin güzel, çok hoşuma gitti. Yani Susanoğlu plajı da çok temiz gerçekten. Burada emeği olanlara teşekkür ediyorum. Yani temiz, düzenli. Çoğu gittiğim plajdan daha güzel. Ben her sene tatile gitmeye çalışırım. Antalya'ya olsun, Ege tarafına olsun. Zaten Ege'de okudum, İzmir'de okudum. Yani çoğu plaja göre gerçekten güzel. Sadece biraz isim yapması gerekiyor bence. Susanoğlu plajı bayağı büyük. İstediğim gibi ince kumlu. Yani çoğu yerde yok bu. Çoğu yerde dediğim gibi bu ince kum, böyle güzel sahiller yok. Vahap Başkan'a teşekkür ediyoruz. Böyle güzel sahilleri ülkemize kazandırdığı için. Yani böyle temiz, güzel sahillere ihtiyacımız var. Hani hem yerli turist hem de yabancı turist gelmesi, çekmesi açısından gayet başarılı, görevini gayet yerine getiriyor gözlemlediğim kadarıyla. Selamlarımı iletiyorum.
Ben aslen Aksaraylıyım. İngiltere'de yaşıyorum. Ben gerçekten takdirle karşılıyorum. Çok temiz. Yani temizliğe çok önem verilmiş. Kaliteli hizmet veriyorlar. Yani bu da bizi yani mutlu ediyor yani. Bir vatandaş olarak, bir yerli turist olarak geliyoruz. Memnunuz. Şikayetimiz yok. Belediye personelinden memnunuz. Bir şikayetimiz yok. Hepsi yani centilmence hareket ediyorlar. Yer gösteriyorlar. Saygılı davranıyorlar.